Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, bugün düzenlediği haftalık basın toplantısında gündemdeki son gelişmeleri değerlendirdi. Türkiye ve Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde ortak askeri tatbikat düzenlemesinden rahatsız olan Hatipzade, Hazar Denizi'nin hukuki statüsüne dair sözleşme bu konuya açıklık getirmiştir, dedi. Hatipzade, Hazar'a kıyıdaş devletler arasında sağlanan anlaşmaya göre kıyıdaş 5 ülke dışında Hazar Denizi'nde yabancı askeri varlıkların bulunması yasaklanmıştır. Bu konu Dışişleri Bakanlığı'nda inceleniyor, şeklinde konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.